Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda Tinkercad eğitimlerine devam ediyoruz. Tinkercad üzerinden devre oluşturma eğitimlerine. Onun için Tinkercad sitesine giriyorum. Hesabımızla açıyoruz. Zaten giriş yapılmış otomatik bir vaziyette ama başka bir hesabımdan yapılmış, çıkış yapıyorum. Diğer hesabımdan giriş yapacağım. Yapmadı. Çıkış yap diyorum. Çıkış yaptı. Giriş yaptı tıkladım. E-postayla gir diyeceğim şimdi. E-posta seçeneğine tıkladım. Hesabımla giriş yaptım. Hesabım açılacak. Daha önceki yaptığım devrelerim buraya otomatikman gelecek. Buraya 3D tasarımlar geldi. Alta iniyorum. Burada devrelerimiz var. 3 tane devre oluşturmuşuz. Biri led ile ilgili 2 tane led kullanmışız. Diğerinde RGB led kullanmışız. Bunda potansiyometre ile led kullanmışız. Şimdi yeni devre oluştur diyorum. Yeni devremizi de buton ile oluşturacağız. Buton ile led yakmayı göreceğiz bu dersimizde de. Bir buton nasıl kullanılır onu göreceğiz. Bunun için alacağım ilk şey her zamanki gibi Arduino kart. Arduino kartı kodlama için kullanıyorduk. Arduino kartımı aldıktan sonra buton adlı cihazımı alıyorum. Burada basma düğmesi diye geçmiş. Bu buton basıp kontrol ettiğim bir devre elemanı. Bir tane led alıyorum. İki tane direnç alıyorum. Butonum için de direnç kullanacağım. Önce led bağlama devresini yapalım. Led bağlama devresini artık ezberledik. Bunun için 250 ohm bir direnç gerekiyordu. 250 ohm ayarladım bu direnci. Tutuyorum bunu buradan. Biraz döndüreceğim. Şuna tıklayarak döndürebiliriz devre elemanlarını. Böyle buraya getirdim. Bunun katot bacağı dirence gidiyordu. Katot bacağını dirence götürdüm. Buradan da GND'ye gidecek. Bu şekilde ayarladım. Bunun bu bacağı da pinlerden birine gidecek. Şöyle 10'a götürebiliriz. Ya da 11'e götüreyim şöyle. 11'e götürebiliriz. Bunu kırmızı yapıyorum. Şunları da hemen siyah çevireyim. Elektronik devrelerde her zaman eksi yani GND taraf ya siyahla ya da kahverengi gibi koyu bir renkle gösterilir. Artı ise kırmızı ile gösterilir. Genelde bu renkler kullanılıyor devre elemanları için. Şimdi buton için genellikle direnç değerim benim. Direncimi alıyorum. 1 kilo 10 kilo 10 yazıyorum. Bunu aldım.
Butonumun bu bacağını, butonumun şu gördüğünüz bacağını şuraya bağlıyorum. Bağladım. Butonumun bu bacağını buraya bağladım. Sonra butonumun bu bacağından yine aynı bacağından iki ayrı kablo çıkacak. Bir dakika, önce direnci götürelim. Butonumun bu bacağını dirence götürdüm. Direnci de tabii ki de GND'ye götürüyorum. Şöyle götürüyorum. Butonumun bu bacağı GND'ye gitti. GND'ye giden her zaman siyah renkle gösteriliyor dedik. Siyahla gösterdim. Tamam. Butonumun bu bacağı dirence bağlandı. Dirençten de GND'ye gitti. Bu bacağı da artıya gidecek. Şöyle yapıyorum. 5 volta gidecek şuradan. Ayarladım. Bunu da kırmızıyla gösteriyorum. Bu bacağı da 5 volta gitti. Sonra şurada gördüğünüz GND'ye giden bacağından bir kablo daha çıkarıyorum. Bu bacağı da şuradaki pinlerden birine gidecek. Şu şekilde ayarlayabilirim. Mesela 3'e ya da 2'ye götürelim. 2'ye götürdüm. Tamam, bu da yeşil sinyal pini. Tamam. Şimdi butonumun bu bacağından bir kablo çektim, 2'ye getirdim. Aynı anda bu bacağından bir kablo daha çekip onu dirence bağlayıp dirençten de GND'ye götürdüm. Bu bacağından da 5 volta götürdüm. Buton devresini de bu şekilde oluşturuyoruz arkadaşlar. Zaten led devresini daha önce de biliyorsunuz, görmüştünüz. Şimdi kod kısmına geçelim. Önce şunun kodunu yazalım. Bu butona bastığında Arduino'ya hangi değerler geliyor ya da gidiyor onu yapalım. Öncelikle şunun üzerine konuşalım. Buton bir giriş ya da çıkış elemanı mıdır diye soracak olursam buton bir giriş elemanıdır. Buton buraya basılıp basılmadığını algılayan bir giriş elemanıdır. Ben buraya bastıysam buraya bir değer gönderiyor ya da basmadıysam bir değer gönderiyor. Yani Arduino butondan değer alıyor. Yani butondan Arduino içine bir değer girişi olduğu için buton benim giriş elemanım. Giriş elemanımın değerleri oluyor. Ben o değerleri okumak için bir kod yazacağım şimdi. Kod kısmına geldim. Bunu attım buraya. Şimdi giriş menüsüne geliyorum. Girişte 0 sayısal pinini oku diye bir şey var. Ben butonumu 2'ye bağladım. Bunu alıyorum. 2 sayısal pinini oku. 2 sayısal pinini oku bloğun içerisinde benim bu butona bastığımda ya da basmadığımda gelen değerlerim olacak. Şimdi bunu yazdır diyeceğim. Yazdırmak için de şuradan gelip seri monitöre şunu yazdır diyeceğim. Hello World değil de şunun içine atıyorum. 2 sayısal pinini oku ve içindeki değeri seri monitöre yeni satıra yazdır diyorum. Sonra aralarına birer bekleme saniyesi koyayım. Bir saniye bekle, öyle yazdır diyorum. Şimdi şu devreyi biraz, kodu biraz kapattım. Devreyi biraz şöyle ileri alacağım çünkü butona basmam lazım. Kodla beraber görelim. Seri monitör ekranını açtım. Simülasyonu başlat diyorum. Bakın şu an değerler akıyor. Butona basmıyorken 0 değeri akıyor. Butona basarken Bir dakika, şu saniyeyi silersem daha doğru olacak. Simülasyonu başlat dedim. Bakın bastığımda birler akıyor. Basmadığımda sıfırlar akıyor. Deminki saniyeyi niye sildim? Çünkü ben buraya basarken bekleme süresinde olduğu için yazdırmıyordu. Bekleme süresini sildim. Şu an anlık veriler geliyor. Şu an anlık sıfır akarken basarken 1 oluyor değerler. Her bastığımda 1 değerini gönderiyor. Bu şekilde görebiliyoruz zaten. Basmıyorken 0, basarken 1 değerini gönderiyor. Bunu bu şekilde okuduktan sonra şimdi bunu nasıl yakabiliriz? Ben bastığımda led yansın istiyorum. Basmadığımda led sönsün istiyorum. Ne yapacağız? Eğer bloğu kullanarak bunu kontrol edeceğiz. Simülasyonu durdur diyorum. Yeni kodlar yazacağım. Eğer bloğunu şöyle kullanabilirim. Denetledeyim. Eğer ise değilse bloğu alıyorum. Sonra matematiksel işlemlere geliyorum. Buradan eşitlik alacağım. Bakın eşitlik bunun içindedir diye düşündüm. Değilmiş. Eşitlik bunun içinde. Mantıksal işlemlerin içinde. Bunu aldım. Eşitliği şuraya koydum. Eşitliği seçiyorum buradan. Bu ikinci yeşil bloğu aldım. Buradaki de eşitlik simgesini seçiyorum. Sonra bu kodu da buraya koyuyorum. Diyorum ki iki sayısal pinin oku eğer değeri 1 ise ne yapacak? Bir basılma durumuydu. O zaman LED'i yakacak. O zaman çıkışa geliyorum. LED'i yakmak için bunu kullanabilirim. LED'imi nereye bağlamıştım ben? Ona bakıyorum. 11. pine bağlamışım LED'imi. Şuraya 11 olarak değiştiriyorum. 11 pinini yüksek değerini ayarla. Eğer iki sayısal pininden okuduğun değer 1 ise 11 pinini yüksek değerini ayarla. Yani şuradan okuduğun değer. Şu 2 numaralı pinden gelen butonun değeri 1 ise, yani butona basılmışsa 11 sayısal pinini yüksek ayarla. Yani LED'i yak. Değilse çoğalt dedim, aşağı koydum aynı kodu. Alçak diyorum. Yani LED'i söndür. Yani bu butondan gelen değer 0 ise, yani butona basılmamışsa bu LED'i söndür dedim. Şimdi simülasyonu başlat diyorum. Simülasyon başladı. Şu an butondan Arduino'ya akan değer 0 olduğu için led yanmıyor. Bastığımda yanacak. Her bastığımda Arduino'nun ikinci sayısal pininden gelen değer 1 olduğu için LED'imiz yanıyor. Basılı tutarsam da LED'im durmadan basılı kalıyor. Çünkü LED'im durmadan açık kalıyor. Çünkü Arduino'ya durmadan bir değeri gidiyor şu an. Elimi kaldırdığım an 0 değeri gidiyor ve led sönüyor. Buton kullanımı da bu şekilde arkadaşlar. Butonu birçok devrede kullanacağız zaten. Önemli olan bunun devresinin nasıl kurulduğunu bilmek. Bir daha tekrar ediyorum. Devre için şu şekilde bir kurulum yapabiliriz. Devrenin bu üst sağ bacağından iki tane kablo çıkardım. Birincisi 0 veya 13 arasındaki dijital okuma yazma pinlerinden birine gitti. Buradaki kabloda önce bir dirence bağlanıp dirençten GND'ye gitti.
Sol alttaki kablo ise, sol alttaki bacağına bağlanmış kablo ise 5 volta gitti. Her zaman buton devreleri bu şekilde kurulur. Kodu da yazdık zaten. Bu şekilde devrenizi oluşturabilirsiniz. Bu derslik bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bu devreyi bana göndermek isterseniz eğer şuradaki logoya tıklıyorum her zamanki gibi. Bu logoya tıklayıp diğer çalışmalarımın atıldığı alana geliyorum. Buna isim vermeyi unutmuşum. Tekrar içine girip isim vereceğim. Bunu düzenle diyorum. Buton ile led yakma devresi diyebilirim. Tarihi de yazıyorum. 30.02 30.03 2020 buton ile led devresi. Buna isim verdikten sonra bu logoya tıklıyorum. Buraya projelerim geliyor. Şimdi bu ayarlar menüsüne giriyorum. Ayarlar butonunu tıkladım. Buradan da tıklayabilirim. Gizliliği genele çeviriyorum. Genel olunca herkesle paylaşabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bunu tıkladım. Şunun da şu linkini alıp istediğiniz kişiyle şu an paylaşabilirsiniz. Sadece paylaşmadan önce şuna dikkat etmeniz gerekiyor. Gizlilik ayarlarının genel olması gerekiyor. Genel olduktan sonra değişiklikleri kaydet butonuna tıklamam gerekiyor. Şu an bunu girip şu linki kopyalayıp paylaşabilirim insanlarla. Şu an herkes görebilir vaziyette bu eğitimi, projeyi. Bu projeyi bu şekilde bana gönderebilirsiniz linkle, mail yoluyla. İyi günler arkadaşlar.